Hoş geldiniz. Bugün çakma GTA 5 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, polis karakolunda başlattım kendime. Şu an nitroyu kilitlenelim. Şunun yerini değiştirebiliyor muyuz? Aha, değiştirebiliyoruz. Şuraya koyayım. Çarpanın üstüne alalım. Şu an millet sizin... Evet arkadaşlar, sizin göremediğiniz bir şey var. Videoya niye bu kadar hızlı başladım sormayın. Acelem var, bir yere gideceğim, onun için hemen minik bir video çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar şimdi gidelim, şuradan atlayalım polis arabasına ve sevdiğimiz araba motor. Şimdi siz de gidiyoruz arkadaşlar. Minik araba var ama ben istemiyorum. Onun yerine dağa çıkacağız. Evet.
Yusuf sürsene.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ve gidiyoruz ve gidiyoruz ve gidiyoruz. Oh, çakma GTA 5'te ters takla atan ben. Oo, iyiymiş. Arkadaşlar çıktım daha en üst tepesine. Neredeyse. Hayır. Hayır, motordan atladım. Evet, o motor 100.000 dolar fiyatındaydı. Arkadaşlar bu arada duydunuz mu? İstediğim video atmış. Uzaya çıkmış neredeyse. Aman ayağım kaydı. Para kazanıyor muyuz biz? Gerçekten kazanıyoruz arkadaşlar. Evet. Nasıl oluyor? Gerçekten para kazandık ama gerçekten bu birazcık sinir bozucu oldu. Çünkü böyle gidiyoruz. Yani bu benim sıkıntım oldu. Kalk uçalım şuradan. Arkadaşlar çok güzel uçuyoruz. Şu an öyle güzel uçuyorum ki. Evet. Ekran niye böyle olduğunu sormayın. Böyle kaldı ekranım. Şu an hızlıca başka bir yere gidip kendime başka araç alacağım arkadaşlar. Bu birazcık bana göre külüstüre geldi. Orada benim sevdiğim... Oo, hareketi gel. Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz. Selam. Şuradan mini paracıkları alabilir miyim? Yeşillikleri aldım, ben kaçarım. Evet, bir sürü para alıp bir yerlerden arkadaşlar. Yapacağım şey soygundur bu. Motor ters takla atar. Şöyle alalım. Burası da arkadaş. Burası. Sana bana adam bana tokat atıyor. Yemin ediyorum sapık lan bu.
Dur, adamın parasını alacağım. Gidelim. Evet. Karpuzcu Hüseyin'e gidiyoruz. Adamın adı bu, evet. Karpuzcu Hüseyin. Yani benim arkadaş. Karpuzcu Hüseyin, param var mı? Bilmem. Var. Karpuzcu Hüseyin bir borç var sana şöyle. Sağ ol. Nereye gidiyorsun lan? Ben spa gibi kaçarım. Ulan gel lan buraya. <laughs> Karpuzcu Hüseyin'den kaç. En sevdiğim yapmayı. Şey, Burger King'e mi gidelim? Evet. Yani ben Burger King diyorum en sevdiğim. Çünkü yemek fremesi. Oh! Oh! Harekete bak. Baya para biriktirip oyunda. Donatçıya bakalım. Arkadaşlar, siz sessiz olun. Benim yaptıklarımı yapmayın. Çünkü oyun burası. Evet abi, havada uçmanın cezası bu. Kafana sopa. Yani bunun nasıl bir ceza olduğunu anladınız. Yani anladınız ki niye bu kadar çok araç var burada, ben anlamadım. Yani çıkıyorum, burada para yok. Para yok. Para olmayan bölgelerden tüyerim tüyüme. Atlar abi de. Oo. İyice kafa. Olsun, şöyle kafana 100 bin
Why are you running?
Kanka duvardan geçti. Şuna bak, duvardan geçti. Buralarda paralı para demek. Kimse yok mu? Sana da bir tokat. Hop. Şöyle alacağım diyecektim de. Polis geliyor. Ağzına vurayım. Polisi kes. Kaç, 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 kaç. Kaç tane polis geldi lan? Bin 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 bin, araca bin. Turbola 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 turbola. Bir turboyu basa basa kaçacağım. Bunun üstünden geçerim yeter ki. Beni yakalamasınlar. Atla. Buna hiçbir şey yok. Buna binerim, daha hızlı bu. Hadi arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Ha, Burger King orada. Hızlıca koş hızlıca. Kaykaydan attırmak gitsem. Hızlıca gidiyorum. Şu paraları kes. Başka para yok değil mi içeride? Kaç. Bedava param var mı? Para. Yoksa ben Sen de direkt yok. Oo arkadaşlar. Şu an dışarıda çok kötü bir şimşek çakıyor bizim evin orada. Hızlıca ben de koşuyorum onun için. Yani arkadaşlar çok hızlı gitmem lazım. Orada daha demin çok kötü şimşek çaktı. Evin orası bembeyaz oldu. Yemin ediyorum. Bakın yine çaktı. Yine bembeyaz oldu arkadaşlar. Çok kötü görünüyor dışarısı. Yani o kadar bembeyaz ki bizim şu an burası. Osmaniye'deyim. Yani Osmaniye böyle bir olabilir mi? Arkadaşlar burayı hatırlayanlar var mı? Evet hatırlayanlar. Evet haritaya girdik arkadaşlar. Evet bizim gideceğimiz yer. Şuradan ilk önce. Evet arkadaşlar orayı işaretledim. Benim araç neyin neyisi ya bu minik velet. Bir turbası yok mu ya bunun? Ben hızlı zannediyordum. Hızlı bir şey değilmiş ki. Atla atla bundan atla. Sen güzel bir şeye benziyorsun. Heykelli değil. Ama bana turbolu bir şey lazım abi. Sen güzel tır. Sen minicik bir tırsın. Tır of. Abi tır kes. Ama yavaş gidiyor. Ne alabilirim ki? Yarısını koşarak gidebilirim. Şu Toyota buraya doğru dönerse şanslı günümdeyim. Buraya doğru döndüğü için gerçekten şanslı günümdeyim. Aha Toyota'ya bindim. Abi hızlıca gidiyoruz. Hızlıca. Bütün aracın hızıyla gidiyoruz. Yani şuradan drift'e başlayalım. Yani anca varırız. Bütün turboyu gücüm vererek, yüklenerek gidiyorum. Görüyorsunuz mu? Abi bildiğim bütün turboyu kıracağım. Araçla 200'le gidiyorum. Ters şeritte gidiyorum ama. Oha. Bu arada iyi efekt yapmış oyunun yapımcısı helal. Benden iyi bir helal ona. 10 dakika olmadan hızlı hızlı gitmem lazım. Daha demin drift yaptım. O 51. Bölgeye yakın bölge. İşte orada bir tane uçak var herhalde ya da helikopter miydi neydi? O, abi birazcık dikkatli olsana. Değil mi? Hakikaten dikkatli olsun. Koş. Ona çarptık. Oo, adamı uzaya attık. Drift at. Hızlı hızlı koş koş. Ne koş diyorum. Bas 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 bas. Bas diyeceğimi arabaya koş diyorum.
Arkadaşlar bu at da değil. Ben ne diyeyim bunun? Bunun bu arada çok iyi beygiri var. Turbo turbo yükleniyor mu? Ara ara. Yükleniyorsa turbo iyi. Oruç bütün hızıyla gidiyor. O kadar hızlı ki şu an. Turbosuz 152 ile gidiyor arkadaşlar. Bu arada bunu söylemeyi unutmuşum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like da atın. Bugün bu dördüncü videom geliyor. Yani bugün atabileceğim kadar video attım. Yani bu da dördüncü video artık. Yani emeğimin karşılığını inşallah siz de verirsiniz. Hadi görüşürüz. Toyota'yı çok da güzel. Şimdi ilk önce buranın yerini işaretleyelim. Nereye gideceğimiz diye. Tamam, clickbait değilmiş. Gerçek bir şey. Hadi kalk o. Ben normal bir vatandaş olarak ona korkulu gidiyorum. O uzay mekiği var. Bu 51. yok, 51. bölgenin yoksa uzaylıların olduğunu mu tahmin ediyor? Hiç olmaz. İçeceksiz cips mi yenir oğlum? Bu evde ayrımcılık yapmak var. Ne? İnemiyorum ben. Motoru sıfır. İnemiyorum lan. Bu benden günah gitti. Evet. Şimdi bunu aldıktan sonra arkadaşlar, bakın hızlı hızlı bu savaş uçağına koşuyoruz. Bunları siz bilmiyorsunuzdur ama sırlarını biliyor. Ve buraya girdikten sonra zombi istila bölgesine geliyoruz. Yani tam şuraya indirirseniz iyi oluyor. Yani oraya indirdim. Şunu şuraya kosam aslında. Evet, orası iyi. Ne olduğunu gördünüz mü siz de? Uçak bozuldu, hemen yanındakine koşalım. Kalkar kalkmaz uçak bozuldu. Arkadaşlar. Ne oluyor, tövbe tövbe. Uçaklara cin mi girdi, ne girdi? He, anladım anladım. Uçağı havalandırmadan. Aha. Ama bir motoru arızalı artık. Yani geçmiş olsun. Arızalı bir motorla gidiyoruz. Oo, roketleri kes.
O neydi lan? Bu arada biz nereye gidecektik? Burası yapacağımız yer. Göstermiyor bize. Abi o kadar hızlı gidiyoruz ki. Hayır, dön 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 dön. Ucundan bu arada dön. Oha, o araç neydi arkadaşlar? Bu arada ben yani videonun kapanışını nasıl yapacağımı biliyorsunuz. Çıkıyoruz. Dümdüz çıkıyoruz. Atla gitsin. Woohoo! Arkadaşlar görüşürüz.